Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan daha selamlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere e, bir çakma PlayStation koluyla beraber e, bir gameplay yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. İlk defa bir e, kolla oynayacağım. Test edeceğiz bakalım nasıl bir şeymiş. Ayrıca da e, oyunu bununla oynadığımız için daha zor olacak. E, tek başımıza koldan oynayamıyoruz. Çünkü üzerinde yeterli tuş yok. Mesela şu anda yağmur yağıyor. Arabayı e, çalıştıralım ama silecekleri açmak için gene klavyeden yardım alacağım ne yazık ki. Ve şu ekranı kapatmak için. E, öncelikle bir yükümüzü alalım şöyle. Allah Allah. Optimus tuşu çalışmıyor. Boşa alıyor arabayı. Neyse S C kullanalım. E, hemen yük piyasası diyelim. Tutturamıyorum vallahi, yeniyim. Güzergah mesafesi yakın bir şeyler alalım bu tarafa doğru. Şu olsun. Şu an Calais'teyiz. Gördüğünüz üzere zaten. Heh, tamamdır. Burada e, en sevdiğim arabam olan Mercedes'teyim yine. Bir videomda görmüş olmanız lazım. Kapak fotoğrafında duruyordu ama güncelledim. Bu eski Mercedes değil artık. Evet, şimdi vitesi şununla ileri takıyorduk herhalde. Şunlar neydi? Dörtlü. Işıklar. Ee, aynen böyleydi. El frenini zaten kullanmamışım bile. Bir şey bak. Az bir şey gaz vereyim diyorum, kafa atar gibi kalkıyor ya. Nasıl alışacağım ben buna? Bir de titriyor ya, bir tuhaf oluyor içim. Yanlış bir şey yapıyormuşum gibi hissediyorum. Lan dönecekmişim şurada. Kardeşim bir yol verin ya. Oo lan çarpacaktım az kalsın. Ay yavrum ya, şuna bak. Ulan klavyeyle oynuyorduk. Neyle oynuyoruz şimdi ya? Klavye mouse oynuyorduk ne güzel. Lan ana ne çıktım. Üf, nasıl titriyor.
Abi şu yağmuru kapatsam mı ki ya? Aslında çok da güzel sesi mesi falan da. Tam gaz vermiyorum bu arada. Araba direkt patinaj yapıyor. Şöyle. Bak. Fren mi çok güçlü anlamadım. Az basıyorum zınk diye yere oturuyor ya. Evet, yük piyasası. Bir şey al. Evet. Selektöre de şunu koyuyorum. <laughs> Bunsuz olmaz. Selektörsüz olmaz. Bakalım şöyle bir nerede? Ha şurada. Oo, çarpıyordum az kalsın. Geçtim. Bak. Bak. Arkadaşlar araba şu anda e, sizin de haberiniz olsun. E T S iki bug'ı. Bunun da haberiniz olsun. Araba şu an kayıyormuş. Şu anda öyle diyor. DualShock dört. Titriyor şu anda. Bak hala titriyor. Araba şu an kayıyormuş. Bak sen şuna. Lan yarabbim, bot gibi üst, üst kamerayla oynuyoruz ya. Hiç oynayamıyorum bununla. Şöyle çevirsem bari, şöyle oynasam. Daha iyi. Şöyle onun direğe gireceğim. Anlaşıldı. Bayağı uzun sürecek bu ya. Şöyle. Dur. Şu. Ah. Oynayamıyorum. Şöyle biraz hızlı hızlı oynamaya çalışayım da. Videoda kısa olsun diyorum. Yapamıyorum. Bugün ikinci günüm yani. Daha önce yoktu.
El freni de çekelim. İçeri geçelim şöyle. Motor mu? Şunu da kapatalım ya. Aynen. Motoru da kapattık. Yükü de alıyoruz. Bir de sağ salim uçmadan kaçmadan bir de gidebilirsek oraya tam sıkıntısız. Motor çalışsın. Ses biraz az mı ya? Şöyle artıralım. Şöyle iyi. Evet. Ee, aynen el frenini indir. İleri tak. Gazı ver. Aslında şu direksiyon seti gibi ee, şöyle hani joystick'i bir yerde sabit tutarak oynayabiliyor, bilmeye çalışıyorum. Hani öyle oynanabiliyor ama bana zor gibi geliyor sanki, böyle klavyedeki gibi sol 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 sağ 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 böyle daha kolay oluyor gibi geliyor. Bak sinyal vermeyi unutmuşum. Elim alışkın değil. Ben de tetik var ya arkadaşlar, R iki yazan tetik, ona basıyorum. Normalde mouse'da sol klikti benim. Sinyal verecek diye bekliyorum. Vermiyormuş. Lan. Ya şu sağa sola bakma joystick ile dönmeyi karıştırıyorum ya. Biraz çözmem lazım. Aslında bir de arkadaşlar bugün size bu, eee, Gamepad'le E T S iki oynama videosunu çekmek yerine size Fortnite'la çekecektim bunu. PlayStation dört, eee, çakma PlayStation dört Gamepad ile test diye video çekecektim. Niyeyse şey yapmıyor yani, kullanamıyorum orada. Ayarlardan, e, Gamepad'i seçmeme rağmen, PlayStation dört yazan, e, şey seçmeme rağmen orada görmüyor. Mesela oyuna başlayacağım. X'e basıyorum, yani şey PlayStation'daki, e, Gamepad'deki X'e basıyorum, en alttaki tuşa. Oradan Xbox'ınki ne geçiyor, böyle Y falan yazıyor, B yazıyor falan. Bir daha basıyorum, geri PlayStation'a geçiyor falan. Aa, ne oldu lan öyle? Arabanın önü sürttü. Neyse işte olmuyor yani. Elimden geleni yaptım. Bir türlü olmadı.
Bu arada arkadaşlar şu anda ee, modla oynuyoruz. Fizik modu var. O yüzden aşırı yatıyor gördüğünüz gibi. Bu fizik modunu kullanabilmek için her şeyi en yumuşağa çekiyorsunuz. Öyle kullanılıyor. Öyle işe yarıyor. Gerçi tırlarda da böyleymiş demek ki. doksanı geçmediğim sürece sıkıntı yok da. Of oğlum. Truckers M P'de var ya, ben kendim görsem kesinlikle mesela şey atardım, raporlama atardım yani tehlikeli sürüşten. Oğlum nasıl gidiyorum şuna bak. Wow. Dur abi dur, geçme. Geçme. Dur. Zaten golsüz gibi oynuyorum, dur. Geçme sen. Wow, bariyere sürtüyordum. Abi ben böyle nasıl sefer atacağım ya? Biraz sertleştirsem mi ki şu süspansiyonu? Bak. Ih diye duruyor ya. Yemin ediyorum ıh diye duruyor ya. Şu mouse'u bir kullanma zamanı geldi. Şu frenleme şiddeti zaten şeyle oluyor aslında, kolla oluyor. Bir anlamı yok onun ama. Yani az daha düşüreyim. Ee, ne yapacaktım? Heh, süspansiyon sertleştirecektim. Oynayıştan herhalde. Süspansiyon, sürekli süspansiyon sertliği. Yarı yirmi beş. yirmi beş. Beğenmezsem daha da arttırırım. Geri geçelim. Oğlum sen niye öyle kaldın? Bozuldun mu? Tırın önünü geri bassam mı ki be? Sürter. Dur basayım da deneyeyim. Bir şey olmaz abi. Son attığım grafik videosuna da çok güzel yine yorumlar geliyor. Gelmeye devam ediyor. Ee, gene size bayağı bir bilgi aktarımı yaptım. Bilmediğiniz şeyleri size söyledim. Mutlaka bilmiyorsunuzdur. Yani ondan eminim. O doku kalitesiyle ölçeklemeyi, hani ölçeklemeyi düşününce doku kalitesinin yüksekte kalmasının bir anlamı kalmadığını bilmediğinize çok eminim. Aranızda belki bilen birkaç kişi çıkacak ama ben bilmediğinize çok eminim.
Oğlum nasıl yatıyor? Tıra bak. Allah Allah. Aşağı. Çok aşağı. Böyle iyi. Araba şu an bak. Korna neydi lan? Ha? Allah Allah. Korna çalacağız, kızıyoruz tabii. Anladım. Sola çıkacaktım, araba geliyor. Gelme kardeşim. Geliyorsan da gel, dorsenin içine gir. Seni de taşırız. Sıkıntı yok. Abi bununla nasıl oynuyor ya? Yemin ediyorum kendimi hani kontrol dışında hissediyorum ya. En kral kontrolcü bence var ya mouse ya. En kral mouse be. Oğlum elinle istediğin kadar götürüyorsun getiriyorsun. Direksiyona verince mesela mouse kontrolünü e, çok güzel yani, direksiyon seti gibi istediğin kadar çeviriyoruz yani direksiyon setinde direksiyonu. Bununla da istediğin kadar itiyorsun falan. Sağa geçelim. Ama gamepad'de yok öyle bir şey. Oğlum nereden gidiyorsun? Şuradan mı gidiyormuşuz? Oo lan. Aa, takla atacağız lan. Ulan fren diye şeye dokundum, sol sinyali dokundum. Harbi şeyim ha. Ayaklı tehlike mi neyse. Ölmek için elinden geleni yapıyor musun lan? Abi ne kadar zor ya. Bana dediler ki yok, kol olunca eee, şey oluyor. Adını getiremedim. Aimbot diyorlar herhalde. Böyle rekabetçi oyunlarda falan böyle kendi kendine hedef alıyormuş falan. Kafaya böyle otomatikman gidiyormuş falan. Öyle dediler. Hiç şöyle bir şey olmadı. Acaba bilgisayarda olduğum için falan mı? Ama sanmıyorum yani, kolla alakalı mı?
Yani onun olması gerekiyor. Oğlum bura ne lan? Bu Gidiyorum aslında. Oğlum geçiyor mu geçmiyor mu, nasıl geliyorsunuz ya? Allah Allah. Döneceksin mi dönmeyeceksin mi belli değil yemin ediyorum. Bir de şey arkadaşlar, Gamepad'e özenmeyin ya gerçekten. Ben soğudum şu an lan. Çok sakat iş, çok kolsuz iş ya. Şuna bak. Hani şey yapabiliyoruz ya mesela, diyeceksiniz ki abi ben gaza böyle yarım gaz vermeyi çok seviyorum, o yüzden gamepad'ciyim diyorsunuz ya mesela, hani dersiniz. Ben şu an onu bile veremiyorum yani. O aralık o kadar dar küçük ki ya tam gaz veriyorum ya da veremiyorum. Bak deniyorum mesela şöyle. Bak, çok sıkıntı. Bak yarım gaz veriyorum güya şu an. Ama çok sıkıntı yani, zor yapıyorum. Bak hemen tak bitti. Aslında açıklanmış. Benim elimden gelenin en iyisi bu vallahi. Gördüğünüz gibi en fazla bunu yapabiliyorum. Lan yavaşlatma bizi be, yürü ya. Bununla sanırım en iyi Forza Horizon beş oynanıyor. Başka bir şey yok yani. Gazı yarım mı veriyorum? Niye bu yokuş çıkamadı bu araba ya? Yo, kökünde daha nereye kadar basayım yani, mouse'un şeyin gamepad'in içine girecek parmağım. Niye çıkmıyor ya? Yürü lan, yürü lan. Yürü. De. Yallah yürü.
Oğlum sağ sol sağ sol yapıyorum. Araba kayıyor diye titriyorum. Şaka mısın sen ya? E T S bu kadar mı bozuktur oğlum sen ya? Ya Allah ya Allah ya Allah. Hadi. Sağa geçeceğim dayı, yavaşla. Gördün mü beni? Gördüm. Tamam, nice. Yol verdim. Teşekkürler. Kapatalım şunu. <laughs> İyi ki, iyi ki kısa yük seçtim var ya, içime doğdu. Ben genelde zaten yeni bir şeylerle oynuyorsam ee, kısa yol çekerim genelde. Hani deniyorsam falan. E T S'yi ilk indirdiğimde de yapmıştım. Abi sağa geçeceğim, yol ver. Scania güzelmiş ha. Böyle bu kadar basit tasarlanmış ama ee, şey seviyorum. Onu az kalsın gidiyorduk. Bak hala gidiyoruz. Abi dönsene. Allah Allah. Neydi lan? GeForce Now'ın reklamında mıydı neydi? Orada bir fotoğrafı vardı bu Scania'nın. Orada çok hoşuma gittiydi, beğendiydim. Ben ne aldıydım da. Yani sürünce sıkılıyorsunuz. Görmeye tahammül edemiyorsunuz ama hani sadece böyle yanından geçerken o gördüm güzelmişsin deyip geçilecek bir şey yani tasarım. Onun dışında hoşuma gitmiyor. Orada gene çekmemi istediğiniz video varsa bakın yazmayı unutmayın. Kaç videodur söylemiyorum. Ee, biliyorsunuzdur diye ama bilmiyorsunuz demek ki. Hiçbir şekilde video çekme talebi gelmiyor doğru düzgün. Merak eden arkadaşlarımız dışında. Bakın merak ettiğiniz videoları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bahsettiğim fizik modunla ee, şey yani ben bulmadım. Benim de değil. Ee, Hilmi Şahin abinin kanalından bulabilirsiniz zaten. Hilmi Şahin'i tanımayan yoktur. E T S falan dediğiniz zaman ilk o çıkar. Sanırım grafik, e, grafik ayarları, oynayış ayarları diye bir videosu vardı Hilmi abinin. Oradan e, açıklamalarda mıydı, yorumlar, yorumlarda mıydı? Oradan bulabilirsiniz yani. Ben de oradan indirdim. Çok güzel. Birkaç sorunu var tabi ama süspansiyon sertleştirerek kendiniz çözebilirsiniz olayı. Şimdi ben buradan mı gireceğim? Buradan gireceğim herhalde. Ben vermiyorum çalıntı olmasın diye. Sonuçta Hilmi abi bulmuş. Oradan bulun lütfen. Aa, ben nasıl fark edeceğim böyle ya?
Şöyle bir dursam. Şöyle bir... Hay Allah kahretsin ya. Ölüm, ölüm, eziyet. Ölüm ve eziyet gerçekten. Forza Horizon beş dışında arkadaşlar lütfen Gamepad'i P C'de almayın, kullanmayın. Şaka yapmıyorum. Tam bir sıkıntı, ölüm, soğudum resmen ya. Bir tek Forza'da işime yarıyor. O da yarış yaparken klavyede mesela frene basarsanız çat diye tekerlekleri kilitliyor biliyorsunuz, yarış ee, şeyleri, frenleri seçtikten sonra kilitliyor. Onun için aldım yani. Azıcık frene basıyorum böyle, sadece sürttürüyor disklere. Ya E T S iki bir, bir sonraki çektiğim videoda Gamepad'le oynar mıyım var ya, şu an onu düşünüyorum ya. Tam bir ölüm. Beğendiyseniz yorumlar kısmına yazın da bari abi bir daha oyna falan. Ona göre bir karar verelim, yoksa ben oynamayacağım herhalde ya. Şuna bak, tam bir kolsuzluk ya. İşte bir yardımcılığı falan yok bunun. Aa. Lan direksiyon sabit durmuyormuş ki. Aa. Arkadaşlar şu kolu bak daha yeni fark ettim. Şu el freni de bir çekeyim artık. Dur bir ya, sen de bir sus. Arkadaşlar şu e, joystick'i mesela sağa doğru ittiriyorum ya. Bak bu kadar yavaşça sağa ittirdiysem mesela, dur şöyle en son çekimde öyle yapayım. Lan direksiyon kendi kendine dönüyor, ne oluyor? Neyse. Mesela yavaşça ittirdim ya. Bakın şu kadar ittirdim. Durmuyor. Dönmeye devam ediyor bak. Böyle dönmeye devam ediyor. Bak mesela bir anda kökledim. Dönmeye devam ediyor. Ben de sanıyorum ki şöyle tuttum ya mesela, böyle duracak sanıyorum. Durmuyormuş. Ne kadar eğilirsem o kadar dönüyor diye düşünüyordum. Dönmüyormuş. Tüh. Hayal kırıklığına uğradık. Siz bil, siz de bilmiş olun yani. Ona göre direksiyon gibi oynayacağım diye sanıyorsanız bunu olmuyor.
Ha, artı kolla beraber e, çakma olmasına rağmen şey de geliyor yani. İçinde jiroskop da var. Jiroskop sensörü. E, ama bunu sallayınca falan öyle direksiyon gibi <laughs> falan hareket de etmiyor yani. Ben öyle şeyler duydum. Yok bunu ay e, yok eğdiriyorsun o kadar direksiyon dönüyor. Yok şöyle böyle falan. Yok öyle bir şeyler. İnanmayın. Bakın döndürüyorum, sallıyorum şu an. Yok, hiçbir şey olmuyor. Ee, başka bu kolla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi gerçek değil. Çakma. DualShock dört. Ee, testini yapmış olduk. E T S ikiye bunun kolla nasıl oynanıyor onu görmüş oldunuz. Tam bir kolsuzluk. Ki ben ilk defa oynuyorum yani. Öyle o yüzden de kolsuzluk olabilir. Ee, başka da bir şey yok. Evet. O zaman bitişe geçelim. Arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın. En önemlisi abone olmak çünkü. Like'ın pek bir <laughs> işe yaradığını sanmıyorum ama isterseniz like de atabilirsiniz yani. E, şu güzel tırın hatırına, bu güzel e, emek adına bir abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Yorumlar kısmından merak ettiklerinizi, sorularınızı yazmaya devam edebilirsiniz. Hani yazın mutlaka. Ben şimdi size kolla ilgili bir şey söylemeyi unutmuş olabilirim. Ee, ya da işte ne bileyim hani bir şey bir bir sıkıntı falan vardır. Anlamadığınız falan yazmayı unutmayın mutlaka. Sorularınızı bekliyorum. Zaten bizim fragmanımızda da görüyorsunuz. Abone ol, like at, soru sor. Yani unutmayın bunu. O yüzden. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ve abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Hoşça kalın.